Neden giyiyor?
Dalgıç kostümü ya hani o
Dalgıç kostümü farklı hayatım, bildiğin tayt ya.
işte dalgıç kostümünün altı. Yani şey olma <laughs> ya o soğuk birdenbire hani vücudunu etkilemesin diye önlem almış ama -2 derecede denize girmiş.
Üstünde giysin o zaman, anladın mı? Vallahi bence o bildiğin tayt, bizim giydiğimiz taytlardan gibi bir tayt giymiş.
Sporcu taytları vardır ya.
Ay sporcu taytı yani erkeklerde hiç yakışmıyor. Bir de hiç içim ısınmadı, içim soğudu benim. Ben çok üşüyorum şu an.
Bize ip askılı elbise giymeyin diyorlar. Bakar mısın insanların yaptıklarına?
Neden? Amaç ne? İbrahim Kutlay'ın yani canım sıkılıyor.
Soğuk su vücuda iyi geliyor. Hani bir ara vardır ya, bu buzun içine girmiyor mu insanlar?
Dinç tutar, dinç. Evet. Bir ara değil, hala moda o.
Tamam işte şimdi hazırı var. Şimdi böyle girebilir <laughs> Tabii.
Tabii bedavası var.
Editörümüz diyor ki ya adam diyor girmek amaç değil ki diyor, yoldan çevirmişler diyor, sokuyorlar denize diyor.
Tabii.
Diyor yani İbrahim abi yoldan çevirdim. Her yoldan çevirene sen denize girer misin seni
Olabilir yani.
Ay o
çevirsek yoldan?
Ben girmem.
zaman gerçekten dediğin gibi normal tayt bu.
Evet işte diyorum, dalgıç taydı falan değil bu.
Ay. Ay yayındayız falan unuttum şu an. Ben hani sanki girmeye hazırlandı, plan yaptı da dalgıç kostümüyle gitti diye düşünmek
Baksana.
Evet.
istemiştim. Şu an vazgeçtim.
Yani genç kalmak için mi, haber olmak için mi? Amaç ne olabilir Mehmet?
Yok ama şey ya, o aslında İbrahim Kutluay seviyor Boğaz'a şey denize girmeyi.
Hayır bunu paylaş.
Zaten sık sık giriyor Mısır Konsolosluğu'nun orası.
Evet her zaman yapıyor. Her zaman yapıyor. Her zaman giriyor bunu.
Yani zaten hani hatırlayın çok kişi yapıyor, hiç unuttuğumuz bir şey de değil.
Evet.
Buz dolu küvetlere giriyorlardı.
Ya inan ya bunu ilk ben kimde gördüm?
Çağla Şikel.
Saadettin Saran'da görüyordum ya. Yok Boğaz'da denize girme.
Çağla Şikel girdi ilk.
Berrak
Ha tamam.
Boğaz'da.
Tüzünataç.
Boğaz'da değil mi girme?
Evet.
Ama
Sen üşüdün mü?
Ben üşüyorum şu an, <laughs> görüntüyü
<laughs>
<laughs> yani ama İbrahim Kutluay ya dedim ki her zaman yapıyor.
verdiniz. <gasps> Vallahi.
Saadettin Bey de yapıyor bunu her zaman.
Saadettin Saran evet.
O da yapıyor bu. Hatta Çanakkale'de girmedim bilmiyorum eksi kaç derecede.
Ya o öyle de yani İbrahim Kutlay'ı son zamanlarda çok sık mı acaba? Ne bileyim algıda mı seçicilik yapıyorum? Çok sık görüyorum ben sürekli, sanki denizde soğuk hava deyince İbrahim Kutlay deniz geliyor aklıma artık.
Vallahi orada oturuyor.
Ve sürekli Bebek'te. Ama yani sürekli hani başka hiçbir yerde yok.
Bebek'te oturunca Bebek'te giriyorsun <laughs> yani.
Tabii hani başka bir şeye ihtiyaç duymuyorsun.
Yeşilköy sahilde girecek şey mi?
Başka bir yere gitmeye de sebep görmüyorsun.
Tabii semte. Yok yok o sağlık açısından yapıyor bunu. Soğuk su iyi oluyormuş.
Evet.
Genç kalmak için.
Hem ücretsiz işte. Giriyorsun.
Genç kalmak için.
Tabii genç kalmak için. Ronaldo da yapıyor. Sibirya'da gitti girdi.
Ay Ronaldo yapabilir.
<laughs>
-2 derecede siz evinizden çıkmayın.
<laughs> Ronaldo yapsın.
Kar kıyafetlerinizi giyin. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen gibi.
Evet.
Herkes kar fotoğrafları paylaşıyor çocuklarıyla. Kardan adam yapmayan kalmadı.
Ya kimseye eleştiri gelmiyor. Bunlara eleştiri geliyor. Ben de bunu anlamadım.
Evet, Fahriye Evcen çok eleştirildi bu fotoğraf yüzünden değil. Birazdan veririz muhtemelen onu. ÖZÇİVİT ailesinin kar keyfi diye her yerde haberler. Neden daha çok haberler? Çünkü Fahriye Evcen'in bir aile fotoğrafı vardı arkadaşlar. Onu rica edeyim. Bu fotoğrafta Fahriye Evcen'in ayağındaki bot kar botu. Dolayısıyla da karda ne giyilir? Kar botu giyilir. Kadına boşu boşuna yüklenmeyin.
Şey yazmışlar, 5 santim karda da kar botu giymez.
Yani.
Giyilir.
Giyersin ya.
Kaymasın diye giyilir.
Niye giyilir? Kar giyilir. Kar suyu biliyorsun. Çeker de her suyu.
Beykoz'da oturuyorlar ya, orası zaten en soğuk ve hiçbir yerde kar yağmasa bile orada her zaman kar yağıyor.
Evet.
Öyle garip bir yer yani.
Evet. Bir de şey yüksek ya, çok soğuk olduğu için normal bir botlar falan yine ayağın üşür.
Yüksek olduğu için. Evet ve bence iyi ki Giymiş, kendini korumuş.
Sağlık açısından yani bir şey.
Ay ne var bunda ya? Çok eleştiriyorlar yani.
Eleştirmek için eleştiren bir güruh var.
Acaba bir
Ya aynen öyle.
Evet.
Aynen.
kıskançlık da olabilir mi? Çünkü çok para kazanıyorlar, çok gündemdeler.
Yok. Ya zaten temelinde o yatıyor biliyor musun?
Evet.
Bir de şöyle bir şey var. Ya aynı şeyi giyen insanlar var. Yapıyorsun. Hani iki kişi yorum yapıyor kötü. O da ben de yapayım eksik kalmayayım. O da var yani.
Evet.
Ben biraz evvel mesela kendimi eleştiriyorum. Yaptım. Ronaldo denize girerse olur, İbrahim Kutlay girmesin dedim mesela. Anladın mı?
Bak işte öyle yani olabiliyor bu.
Olabiliyor. Kıskançlık olabiliyor.
<laughs> Ama bu tatlı kıskanç, bu bir şey değil ki.
Bazen.
Ama burada da ama ne diyorum, seninki tatlı kıskanç gülerek. Bunlar artık hakaret ederek yapıyor insanlar.
Evet, hakarete ben
Evet, evet.
Kötü olan o.
de karşıyım.
Klavye kahramanları kendileri.
Kesinlikle, kesinlikle.
Başka hiçbir şey değil, boş.
Bir de şey gibi 3 tane yorum yani insanlar görev edinmiş. 3 tane kötü yorum görüyor, ben de yapmalıyım.
Etkileşim almak için bile yapıyorlar biliyorsun. Hani mesela kötü...
Ya Ece dedim ya 500 sene bir araya gelemeyeceğin insanlar yapıyor bunu ya.
Evet, onu kim?
Böyle Tolga Çevik çok güzel özetlemiş onu.
Tolga Çevik'in lafı. Tolga Çevik 250 yıl demişti.
Tam o yüzden ben arttırıyorum diyorum ya.
Artı 250.
Yani sen
Yani şurada güzelliği göreceklerine bakın, mutlu aile tablosunu göreceklerine orada yok Burak Özçivit'in pantolonunun rengi, yok Fahriye Evcen'in botunun o saçmalığı falan diye saçma sapan şeylere odaklanılıyor.
kesinlikle bak ne kadar güzel. Ya olur mu? Ya yazan insanlar da beni yani kızacaklar, söylemeyeyim diyorum da ya.
Aslında bak
Ya şunların şu aile, şu güzel aile ne kadar güzel bir aile, çocuklar bir arada deyin nazar boncuğu.
Nazar boncuğu koyulması gereken paylaşım.
Onun giydiğine mi kaldın yani?
Mehmet, bir de bak o kadar aile hayatlarını koruyan bir çift ki bunlar aslında.
Evet.
Düşünsene ne haberler çıkıyor, ne kadar gündemdeler. İşte en çok para kazanan ailelerden bir tanesi ve ailelerini koruyorlar. Kendi köşelerinde yaşıyorlar ve gerçekten de çok eleştiriliyorlar.
Ben bir de şöyle bir şey de yapacağım yani. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Bunları gördüğüm için aklıma geliyor. Yani bu eleştiri o kadar böyle gaddar bir eleştiriler yapılıyor ki. Yani bunlara üzülmeyin ya. Bunlar için yani kafanıza takmayın. Yani ağlamayın yani. Yani şey yok yok ya, takılmıyorlar.
Bence hiç takılmıyorlar. Takılıyorlar mıdır sence?
Bilemezsin ya. Bak ben şöyle söyleyeyim. Görüntüde takılmıyorlar ama içten içe birbirlerine gene söylüyorlardır ya.
İnsan sinir oluyordur ya.
Bak ben şöyle söyleyeyim. Ben mesela yaşadım. Öyle şeyler yaşadık ki ya insanlar sana hakaret ediyor. Gece uyuyamıyorsun. Ya ağladığım bile oldu. İtiraf ediyorum tabii ya, ama zaman daha önce.
Gerçekten mi?
Sonra tabii deri kalınlaştı da şöyle ama şöyle oğlum yani sana bunu yapan adamları, seni ağlatan adamların inanır mısın gözleri bile dolmuyor.
Artık tabii alışıyorsun.
Ya
Hiç.
Ertesi gün onların umurunda değil ki zaten.
böyle bir durum var. Ya gözleri bile dolmuyor ki onda yazdığıyla kalıyor.
Sana bir şey söyleyeyim, onların amacına ulaştırmış oluyorsun üzülerek.
Tabii ben de çok güzel böyle dik duruşlarıyla ya adamın gözleri dolmuyor ya gülüyorlar ya.
Zaten onların amacı seni üzmek ya da bir başkasını. Mesela ben de takılacak olsaydım Burak Özçivit'in o şapkasına <laughs> takılırdım.
Sen bir kalpak şeyin vardı orada.
O ara takıldım ben.
Dayanamadın.
Ama tam o şey oynadığı diziyle alakalı gibi.
<laughs> Ama bak bir şey dedim mi? Demedim. Çünkü mutlu aile tablosu. Ama onu tek başına takınca bana garip gelmişti.
Yani sanki Sibirya, anladın mı? Hani acayip gerçek.
Tabii tabii tabii. Oradan da bir hediyedir ona kesin yani o gidiyor ya Türkiye Cumhuriyetlerine.
Tabii tabii.
Evet, evet.
Boşta durmasın deyip takmış.
Tabii.
Sabah Tümer'le, Sabah deyince biz kızıyor. Sabah Tümer'in bir paylaşımı var.
Sabah.
İzleyelim.
Gerçekten birçok şeyin öncüsü olan bir kadın. Şimdi çok güzel bir talk show da yapıyor.
Valla
Yeni bir hani Nükhet Duru ve kimin neydi? Bir kişi daha vardı. Ece unuttum.
Nilgün Belgün.
Nilgün Belgün'le birlikte çok güzel bir tiyatro oyununa başlıyorlar. Ama aradığı aşkı bir türlü bulamadı. Neden acaba?
Acaba çok mu denedi?
Çapkın, çapkın da bir kadın.
Çok mu denedi?
Tabii. Sabah çapkındır.
Sen gece görüyorsun.
Flörtöz mü?
<laughs>
Flörtöz. Tabii ben bir de çok eski tanıyorum ve gerçekten çok seviyorum. Çok sempatik, candan, işten enerjisi çok yüksek.
Çok enerjisi çok yüksek ya. Yanında oturunca benim böyle bir gülesim geliyor. Böyle sempatik ya.
Ama çapkın.
Çapkın, çapkın.
Çapkın, çapkın.
<laughs>
Buradan Candan Erçetin'in Çapkın şarkısını kendine ithaf ediyoruz.
Çapkın şarkısı. Ama işte yani aradığını bulamayınca zaten çapkın oluyorsun. Neden? Çünkü deneme yapıyorsun, yanılabiliyorsun. Aradığını bulduktan sonra duruluyorsun. Çoğu insanda öyle gözlem görmüyor muyuz?
Tabii tabii öyledir zaten yani başka türlü yani anlayamazsın, öğrenemezsin. Yani tavsiyeli olmuyor bu işler yani.
Evet.
Tabii.
Kendin yaşayarak, görerek.
Bazen çok böyle güzel güzel konuşup ilişki tavsiyesi verenlerin geçmişine baktıklarında <laughs> aslında çok kötü beraberlikleri olduğunu görüyoruz maalesef.
Çok kötü, çok kötü.
Geçtiğimiz günlerde bir tane sunucu açıklama yaptı ya.
Evet. İkbal.
İlkbay, evet.
İkbal Hanım.
İkbal Hanım, İkbal Gürpınar mıydı soyadı?
Bir şey söylemeyeceğim Ece.
Ay dur biz isimler gitti gene.
Dur. İkbal Hanım.
Doğru. İkbal Hanım şöyle bir açıklama yaptı. Ben dedi evlilik, ilişki üzerine tavsiye verecek insanım tabii ki dedi. Çünkü 3 kere denemem oldu. Üçünde de yanıldım dedi. <laughs> Yani
Ben olsam onu ciddiye almam yani kendi adıma.
aslında bence o kadar haklı ki. Neden biliyor musun? Kötü deneyimlerini insanlara paylaşıp ben bunları yaşadım siz yaşamayın.
Bir de anlarım, iki de anlarım, üçte de yani.
Allah'ın
Sana veriyor, hata
Tamam da denk geldi
hakkı üçtür
sende.
belki.
hayatım ya.
Belki denk geldi. Niye her zaman kadınlarda suç buluyoruz?
Bir kere ikide de anlayamam. Yok suçum yok, anlayamamışım yani.
Doğru insanlar karşısına çıkmamış olabilir.
Ya da insanlar o kadar güzel oynuyor ki falan anlayamıyorsun falan mı diyeceksin?
İşte yani çok...
Semiramis Pekkan'ın bir paylaşımı çok dönüyor. Gördünüz mü onu?
Hangisi?
Ekranlarda, sosyal medyada gördüğünüz hiçbir şey gerçek değil diye.
Her zaman söylediğim şey.
Yani çok doğru.
Ya.
Her zaman söyledim.
Onu bulur Yaşar şimdi.
O yapılan sporlar yalan. Kendim de gördüm bizzat. Yenen yemekler, sağlıklı yemek paylaşıyorsun. Buradan habidi şey gırtlak yiyorsun. Spor yapmıyorsun, sahte karın kası yapıyorsun. Yapıyorsun. Hani bunlar hep var. Ben inanmıyorum.
Vallahi mi?
Sosyal medya artık şey oldu. Güvenilirlik kalmadı. Bana göre kalmadı.
Ben vallahi ne paylaşıyorsam yapıyorum.
<laughs> Nadir, nadir.
Ya sen yapmıyorsun. Nadir.
Vallahi yapıyorum.
Ama şöyle 24 saatin sadece 2 dakikasını, 3 dakikasını bilemedim 5 dakikasını gösteriyorsun.
Ama o böyle bazı.
Bazen yani Instagram olumlu şeyleri paylaşma yeri zaten bence.
Tabii tabii.
Kocanla kavga ederken açar mısın?
Ben zaten koymam.
Ya
Mümkün değil.
TikTok'ta açıyorlar.
kocanı hiç koymazsın bir kere yani bazılarını.
TikTok'ta açıyorlar.
Hiç koymazsın.
Tabii ama tercih edenler de var.
Kalemim
Ya var tabii.
Şimdi bizim konuğumuz olmuştu Halil İbrahim Ceyhan.
ne Halil İbrahim?
Filmi galası vardı. Ben hiç bilmiyordum. Bir zamanlar Melisa Döngel'le aralarında aşk iddiaları çıkmış.
Evet ya varmış.
Çok iyi arkadaşlar diye biliyorum ben.
Ama işte aşk iddiaları varmış.
Aynı menajerle çalışıyorlar.
Evet evet. Ama yok çok da iyi arkadaşlar.
Zamanında çıkmış, sönümlenmiş,
Ha.
Birlikte dizide oyunu da oynadılar ya.
bitmiş. Birlikte dizide oynadılar, partner oldular.
Bayağı kankalar ama.
Melisa'nın da bir sürprizi olmuş kendisine. İzleyelim.
Görüşüyorum yani. Biz de bir üçüncü bir arkadaşlarım var, dördüncü diyelim hatta. Beraber tanıştırdılar. İnanılmaz eğlenceli bir kız. İnanılmaz. Yani ben hatta böyle şey oldu, hep ağzım böyle kahkahalar falan açık. İnanılmaz böyle enerjisi çok yüksek.
Komik mi?
Çok komik. İnanılmaz komik.
Yansıyor ama ya.
İnanılmaz komik ama biliyor musun?
Aşkla ilgili açıklamaları nasıl buldun?
Çok güzel, çok biliyor. Bir de zaten son dönemde de bayağı bir oyunculukta da parlayan yıldız yani.
Evet.
Her karakteri de oynuyor. Hatta bir dönem dizisinde oynadı. Ondan önce bir Hande Erçel'le Kerem Bürsin'le bir dizide oynadı. Böyle değişik karakterlerde oynuyor. Böyle altından da kalkıyor bu işi.
Şimdi bir platformda, yine böyle başka bir platformda, ana akımda değil.
Hatta Haluk Bilginer'le bir şey varmış. Onu duydum.
Rizeli bir aileye oynayacaklar.
Yani çok başarılı oyunculuğu, çok iyi.
Ve çok enteresan bir konusu var. Ay kızarlar mı acaba?
Açıklanmadı mı?
Menajeri söyledi ya bize. Daha sana daha söylemeyeyim mi?
Ya sana söyleyen, ben hep söylüyorum, sana söyleyen herkese söylersin.
Ay, evet söyleyeceğim.
Söyle böyle. Bu iş böyledir.
Söyleyeceğim o zaman.
Yani, evet.
Artık başladın, cümleni merak ettik.
Dünyaya hükmeden hani birçok aile var ya, işte Amerika'da yaşanan aileler falan, anladınız, biliyorsunuz zaten herkes, tek tek isim saymayayım.
Evet, evet. Evet, evet. Anladım.
O ailelerden bir tanesi de Rizeli bir aile.
Tamam.
O ailenin bir ferdi olarak karşımıza çıkacak.
Ay çok merak ettim.
Haluk Bilginer'le olan işte değil mi?
Evet, şeyde
Haluk Bilginer'le olan şey.
D ile başlayan o platformda.
Anladım, anladım da şey, Haluk Bilginer ama doğrusu biliyorum ben.
Haluk Bilginer, birkaç isim daha söylediler hatta. Çok iyi isimler var.
Ben hatta şöyle bir şey oldu.
Rizeli bir aile çok komik olmaz mı?
Şunu itiraf edeyim. Ben de Melisa ile samimiyetime güvenerekten aramız iyidir.
Çok tatlı. Anlat.
Aradım Melisa'yı, dedim ki ya dedim böyle bir şey var. Haluk Bilginer olayını söyledim ben de. Dedim böyle böyle bir şey var, oynayacak mısınız diye. Konuyu ben de biliyordum bu arada. Onu konuşacaktım. Bana dedi ki yapımdan dur izin alayım, söylerler mi söylemezler mi falan gibi oldu.
Ece patlattı bombayı. İşte
Ece de
Ay!
bu.
Melisa kusura bakma ben yapmadım. Ece seni patlattı.
Ama bana söyleme demediler.
<laughs> Bak çok güzel bir şey. Bana söyleme demedi kimse.
Çok güzel, evet, bana demediniz söyleme.
Hayır evet, gazetecilik budur.
Evet.
Öğrendin söyleyecek.
<laughs> Hayırlı olsun şimdiden diyelim.
Melisa'cığım Ece Erken'le görüş. <laughs> O söyledi.
Ben mesela bir izleyici ve seyirci olarak merak ettim. İyi ki söyledin.
Konusu çok güzel. Yok, konusu
İyi ki
Evet,
çok iyi.
söyledin.
konu çok iyi.
Çok iyi bir konu.
İyi ki söyledin.
Ya Karadeniz konusu her zaman iş yapar Türkiye'de bence,
Kesinlikle.
Kesinlikle.
değil mi?
Bir de işin içinde söyleyeyim. Haluk Bilginer var.
Ay evet ya.
Tabii canım.
Yani direkt seyredilir.
Çok iyi isim.
Haluk Bilginer Angelina Jolie ile oynamıştı.
Ya onun mesela film galasına gitmedi ya. Nasıl bir adam düşünsene.
Evet.
Sen nasıl <laughs> bir adam ben
Sebep mesela o çözülemedi.
Yani ama yani Angelina Jolie ile filmde oynuyorsun
olaya baktım gitmedi.
Evet.
ve onun galasına gitmiyorsun ya. Ya git, dünya basını orada, kadın orada.
Abi ben şeyi merak ettim. Acaba ne işi vardı da gitmedi, bu kadar önemli.
Menajerlik şirketiyle bir sıkıntı yaşamış o dönem.
Ay evet. Evet.
İddia oymuş, evet, ama bu da hani kesin bilgi değil.
Aa öyle mi?
Hep iddia üzerinden konuşuyoruz bugün, eyvahlar olsun.
Ama şöyle bir şey vardı. Tabii senin dediğin de şöyle bir şey, öyle dedin ama Angelina Jolie bir açıklama yaptı herhalde Haluk Bilginer'le oynadığı için.
Evet evet, çok beni yükselten bir oyuncu, çok mutluydum
Hani onu düşününce tabii tabii.
Evet.
onunla çalıştığım için dedi.
O yüzden
Çok güzel konuştu.
Tabii.
o zaman menajer şirketiyle nasıl bir şey yaşamıştır acaba?
Bilemiyoruz.
Ben de aslında